Bugün Yüce'de Turuncu Mikrofon'da kariyer günleri var.
Gelecekte hangi mesleği yapmak istiyorsunuz? Neden?
Ben yazılımcı olmak istiyorum. Yazılımı seviyorum. Kodlamak eğlenceli. Belki Google gibi bir firmada çalışırım. Belki oyun firmalarında çalışırım. Kim bilir?
Ben gelecekte doktor olmak istiyorum. Çünkü bazı hastalıklara karşı tedavi bulmanın ilgimi çektiğini düşünüyorum. Ve gelecekte doktor olursam da ailemin sahip olabileceği bazı hastalıklara da çözüm bulabileceğini düşünüyorum.
Ben gelecekte elektrik elektronik mühendisi olmak istiyorum. Çünkü bu alana ilginin çok fazla olduğunu düşünüyorum ve elektrik devreleri kurmayı seviyorum.
Ben şu an için mütercim tercüman düşünüyorum. Çünkü dile yatkınlığım olduğunu düşünüyorum.
Ben moda tasarımcılığı yapmak istiyorum çünkü küçüklüğümden beri buna karşı bilgim var.
Ben büyüdüğümde matematik öğretmeni olmak istiyorum. Ortaokul veya lise herhangi bir şekilde fark etmez. Çünkü büyüdüğümde matematiği sevmeyen veya matematiğe ön yargıyla yaklaşan insanlara matematiğin aslında çok eğlenceli, çok güzel bir ders olduğunu göstermek istiyorum. Çünkü zaten ben de matematik seviyorum ve bununla ilgili çalışmalar yapmak istiyorum.
Ben estetik cerrahı olmak istiyorum çünkü tam hayatımı rahat bir şekilde devam ettirip eğlenebileceğimi düşünüyorum.
Asker olmak istiyorum çünkü babam da asker ve ailede bir sürü asker var. Belki onlarla iyi sohbet, muhabbet ederiz diye. Hem disiplinlerini seviyorum. O yüzden bence bir sıkıntı olmayacağını sanmıyorum.
Büyüdüğümde kardiyolog olmak istiyorum çünkü insanların kırık kalbini iyileştirmek istiyorum.
Ben büyüyünce ekonomist olmak istiyorum çünkü ülkemi bu darboğazdan kurtarmak istiyorum.
Ben avukat olmak istiyorum. Neden? Çünkü yani şey olanları savunmak istiyorum. Nasıl desem hani haklı olanları savunmak istiyorum.
Teşekkürler, siz? Ben de sanatla ilgili bir meslek yapmayı düşünüyorum aslında ama ben de avukat veya savcı gibi şeyleri, yani meslekleri de beğeniyorum.
Teşekkürler, siz?
Ben bilim insanı olmak istiyorum çünkü bilim, matematik, fen gibi alanlarda uğraşmayı çok seviyorum.
Ben açıkçası aktör olmak istiyorum. Çünkü hani aktör, yani aktörlük aslında çok riskli. Yani bunu herkes biliyordur ama aktör, ben o riski seviyorum aslında. Ben buna yeteneğim olduğunu da düşünüyorum. Bu yüzden aktör olmak istiyorum. Hep de hayran olmuşum.
Ben büyüyünce pilot olmak istiyorum. Çünkü benim kardeşim de hostes olmak istiyor. Yani planımız aynı uçakta çalışmaktı. O yüzden o hostes olunca ben de ona benzer bir meslek olarak pilotluk.
Bilgisayar mühendisi olmak istiyorum çünkü yazılım ve kod yazmayı seviyorum. Yani bir oyunum olmasını hayal ettiğim için. Ben bir üniversitede tarih akademisyeni olmak istiyorum. Çünkü tarih benim çok hoşuma gidiyor. Çok seviyorum. Yani en sevdiğim iş tarih.
Dansçı olmak istiyorum çünkü dansa ilgim var.
Ben mimar olmak istiyorum çünkü resim çizmeyi çok seviyorum.
Ben istiyorum doktor olmak istiyorum çünkü doktor güzel bir iş ve benim anne doktor.
Ben büyüyünce mimar olmak istiyorum çünkü bu şekilde iç tasarımlar küçükten beri beni çok etkiler.